Selamünaleyküm. Nasılsın Semra? Elhamdülillah taş gibiyiz hamdolsun. Çocuklar nasıllar, iyiler mi? He, tatil başladı mı? İyi, hepsine selam söyle. Biz nasılız? Biz kaderimizi yaşıyoruz. Herkes gibi ben de kaderimi yaşıyorum. Kader iki kısım. Birinci kısmında cüz-i iradenin tesiri var. İkinci kısmında cüz-i iradenin tesiri yok. İnsan birinci kısımdan sorumlu. Cüz-i iradesiyle yapması gerekenleri yapmaktan, alması gereken tedbirleri almaktan mesul. Ama ikinci kısımdan insan sorumlu değil. Çünkü o külli iradenin tesiri altında. Hazreti Ömer bu ikinci kısımla ilgili olarak şöyle söylüyor. Kendini fazla yorma, her şey Allah'ın takdiriyle olur. Allah'ın istemediği şey sana isabet etmeyecek, emri ise isabet etmeden geçmeyecektir. Yani insan istediği kadar tedbir alsın, istediği kadar gayret etsin. Yine sonuçta eğer Allah başka bir şey murad ettiyse o gerçekleşecektir ve o kulun hayrınadır. Kendi istediğinden daha hayırlıdır kendisi için. İmam Şafii rahimahullah şöyle söylüyor bir şiirinde: bırak günler dilediğini yapsın, kader bir hüküm verdiği zaman da gönlünü hoş tut, gecelerin dertleri için sızlanma, çünkü dünya dertlerinin kalıcılığı yoktur. Musibetlere karşı metin bir adam ol, düşmanlarına karşı asla zayıflık gösterme, çünkü düşmanların bunu kullanması beladır. Ne hüzün devamlıdır ne de sevinç, ne üzerindeki darlık ne de bolluk. Eğer kanaatkar bir kalbe sahip olursan, sen ve dünyalara sahip olan eşit olursunuz. Bırak günler her an gaddar olsun, nasılsa ölüme fayda verecek ilaç yok. Şiir daha uzun da ben önemli yerlerini aldım sadece. Yani insan hayatında bir takım istemediği şeylerle karşılaşır ve o zaman feryat figan etmemeli. Hepsinde bir hayır var demeyi bilmeli, Allah'a teslimiyet göstermeli. Kendisi bir takım planları olabilir, bir takım arzuları, istekleri olabilir. Bir hikmetli sözde şöyle söylenmiş: İste isteyebildiğin kadar ama kaderin karşına çıkardığına kızma. Kötü zamanlarda iradeni terk etmen, kaderle mücadele etmenden daha evladır. Bazen insan iradesini Allah'a teslim etmeli. Çünkü istediği kadar tedbir alsın, istediği kadar bir takım planlar yapsın, hiçbiri gerçekleşmez. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysa demek ki Rabbim başka bir şey murad ediyor demeli. Onu anlamaya çalışmalı. Kendini kadere teslim etmeli. Çünkü kendisi yapması gerekeni yapmıştır. Alması gereken tedbiri almıştır ama karşısına başka bir şey çıkmıştır. Kul olarak yapması gerekeni yapmış. Eğer ondan sonra yine de başka bir şeyle karşılaştıysa Allah'ın başka bir muradı vardır demeyi bilmeli. O zaman hem huzurlu olacaktır, mutlu olacaktır.
Bunalımlardan kurtulacaktır. Hem de imanını muhafaza etmiş olacak, Allah hakkında kötü zanda bulunmayacaktır. Bilmeliyiz ki yani kul en büyük hizmetlerini kendi planlamasıyla değil, Allah'ın planlamasıyla yapar. Kul kendi planı ile bir, Allah'ın planı ile bin hizmet yapar. O halde kadere, yani Allah'ın planına teslim olmalı, kaderle mücadele edilmemelidir. Allah Azze ve Celle elbette her şeyi bilmektedir. O yüzden Allah'a halimizi bildirmemize de çok gerek yok. Şairin dediği gibi, fakru halin etme izhar, Halık'ın bilmez mi hiç? Aleme ihsan eden Allah sana vermez mi hiç? Rabbine ağlar isen gözyaşını silmez mi hiç? Ta ciğerden ah edersen matlubun vermez mi hiç? Yani Allah halimizi bilmektedir, nimetlerini de göndermektedir. Küçük odayı cennete çevirmektedir. Allah Azze ve Celle ta ciğerden ah edersek matlubumuz da elbette verecektir. Bundan zerre kadar şüphemiz olmamalı. Belki canımızı sıkan bir takım şeyler olur. Hainlerin ihanetleri, yıllarca emek verdiğiniz insanların arkanızdan vurması, kötü yollara düşmeleri, ahlaklarının bozulması, İslam düşmanlarıyla işbirliği yapmaları bizi üzebilir. Ancak şöyle bir söz var. Bahçıvan bir gül için bin dikene su verir denmiş. Hamdolsun benim su verdiklerimin bini gül, birkaçı diken oldu. Şükürler olsun bir gül için bin dikene su vermiş olmadım. Bin tane gül için birkaç tane dikene su vermiş oldum. O da varsın olsun, feda olsun. Sonuçta Rabbimin imtihanı olarak görüyoruz madem o dikenleri. O dikenler elimizi kanatabilirler, ayağımıza batabilirler. Ancak onun da sevabı olacak, günahlarımıza da kefaret olacak inşallah. Bu acı olaylar dünyadan uzaklaşmak ve Allah'a yaklaşmak için verilmiş bir fırsattır. Aslında Allah Azze ve Celle acı olaylarla kulunu dünyadan uzaklaştırır ve kendisine yaklaştırmak ister. Ona bir fırsat vermiş olur. Eğer böyle bakacak olursak doğru anlamış oluruz ve mutlu oluruz. Aksi halde bunalımlara düşeriz ve yanlış anlamış oluruz, Allah'ı da kırarız. Bilmeliyiz ki zindan insanlardan uzaklaştırır ama Allah'a yaklaştırır. O halde bundan korkmaya gerek yok. Madem Allah'a yaklaşacağız, o halde zindanın da sıkıntılarına katlanacağız. Karanlığa katlanmayan aydınlığa ulaşamaz. Zorluklara katlanmayan kolaylığa ulaşamaz. O halde aydınlığı isteyenler karanlığı göze almalı, kolaylığı isteyenler de zorlukları göze almalıdırlar. Zindandaki dava adamlarının sessiz çığlığı dışarıdakilerin haykırışlarından daha etkilidir. Bunu da hesaba katmalıdırlar.
Belki de Allah Azze ve Celle sesimizi daha uzaklara duyurabilmek için başımıza bir takım olaylar getirir. O halde mesele yok. Madem ki davamız duyuluyor, tevhid davası yeryüzüne yayılacak, o halde zindana da razı olmak zorundayız. Öyle bir düzen kurdular ki, yani tarihe adaletleriyle değil zulümleriyle geçecekler. Kurdukları düzene lanet olsun. Muhalifleri zindana atmak için neredeyse bir köpeğin havlamasını delil kabul edecekler. Bu köpek sana havladığına göre mutlaka bir suçun vardır diyecekler. Halbuki onu susturmak istemektedirler. Gerçek budur. Ey İslam düşmanları, bilin ki Allah'ın izniyle susturamayacaksınız, korkutamayacaksınız, lekeleyemeyeceksiniz, yalnızlaştıramayacaksınız, beyat ettiremeyeceksiniz, terörize edemeyeceksiniz, durduramayacaksınız. Zulmünüze engel olacak gücüm yok ama bu bana dert değil. Çünkü zulmünüz hem derecemi yükseltiyor hem... Alo, sesim geliyor mu? Kesildi ya. Olmadı herhalde ama. Diyordum ki zulmünüze engel olacak gücüm yok ama bu bana dert değil. Çünkü zulmünüz hem derecemi yükseltiyor hem de tevhid davasının duyulmasına ve anlaşılmasına.